Tam otuz dakikalık videoyu sizin için bir dakikaya indirdim. Yani bu kadar çok para verdiğimiz ve gerçekten de severek kullandığımız bir ürünün acaba temizlenmesi ne kadar zor olabilir diye düşünüyorum, düşünüyorum ve cevabını gerçekten bu videoyu izlerken buluyorum. Çok güzel ürün yapmışsın Dyson. Gerçekten hepimiz severek kullanıyoruz. Gerçekten güzel. Fakat bir ürünün temizlenmesi bu kadar zor olmamalı ya. Hele bir tane başlığı var, bakın birazdan göreceksiniz. O başlıktan gerçekten nefret ediyorum artık. Kullanırken seviyorum ama temizlerken nefret ediyorum. Çünkü tamı tamına yirmi beş dakika sadece bir başlığı temizlemekle uğraştım. Ve asla da içine girmiyor. Yani temizlemem gereken yerleri temizleyemiyorum ve işte o başlık da bu başlık. İnanır mısınız, temizlerken artık telefonumun hafızası bitti. O yüzden devamını bile çekemedi. Normalde bunun daha da devamı var. Düşünün, otuz dakikada ben sadece yani telefonda kalabildim. Neyse, kısacası Dyson seni seviyoruz ama lütfen bu işe bir çözüm yolu bul.